Afganistan'da dün elli sekiz kişinin ölümüne yol açan saldırıların ardından bugün Helmand bölgesinde meydana gelen patlamada en az on dokuz kişi hayatını kaybetti. Ülkenin güneyindeki Helmand vilayetinin başkenti Laşkargah'tan yola çıkan minibüsün Şangin bölgesine doğru gittiği sırada yol kenarındaki bomba patlatıldı. Ölenler arasında yedi kadın ve beş çocuk bulunuyor. Olayda en az beş kişi de yaralandı. Yaralıları hastanede ziyaret eden Afganistan Devlet Başkanı Hamid Karzai, dünkü saldırılarla ilgili Pakistanlı yetkililerle görüşeceğini söyledi.
د دې حادثې مسوولیت
Pakistan merkezli Laşkar-i Jhangvi saldırıların sorumluluğunu üstlendi.
سره پاکستان د دښمنۍ سره
Bu olayı çok dikkatli bir şekilde araştırıp Pakistan hükümetiyle tartışacağız.
په پاکستان کې فعال دی په غاړه اخیستی دی.
Kabil'de dün Şii türbesine ve Mezar-ı Şerif kentinde camiye düzenlenen bombalı saldırılarda elli sekiz kişi ölmüş, yüzden fazla kişi yaralanmıştı. Taliban son on yılın en kanlı saldırısı olarak kabul edilen olayları kınadığını açıkladı.